Herkese günaydın, mutlu günler diliyorum. Videoma erkenden başlıyorum bugün. Açılışımı erken yapayım dedim. Saat 7'ye 20 var. Pijamalarımdan kurtuldum. Miskinliğimi attım. Üzerime <laughs> sweatshirt'ümü giydim. Ve güne başlıyorum. Hazır mısınız? Ben hazırım. 3 tane yufkayı şöyle parçaladım. Parçaladım derken kestim daha doğrusu. Şimdi onları güzel sigara böreği saracağım. Şöyle peynirim vardı. Beyaz peynirle yapacağım ben. Yetmezse eğer patatesim de var dolabımda. Kalanını da onunla ilave ederim. Şuraya da su aldım. Yufka parçalarım. Ayakta sardım ya, belim ağrıdı ya. Niye öyle bir şey yaptıysam, masaya oturmadıysam neyse, şu taraf peynirli, şu taraf patatesli olarak sardım. Şimdi onları poşete koyacağım, buzluğa atacağım. Çünkü karlı karlı kızartması daha böyle pofidik pofidik oluyor. Onlar buzlukta iyidir. Patatesli oğlum yemez de peynirlileri artık sabahları kızartırım ona. Okula giderken yer. Şimdi koyalım. Ben buzdolabı poşetine böyle tek sıra halinde yapıyorum ki bunları böyle hani katlayıp ve kırması alması daha kolay oluyor karlıyken. Üst üste koyarsam yapışmalar oluyor. Ondan böyle hemen tek sıra halinde paketliyorum onları. Böyle kolayıma geliyor benim. Şöyle hemen oğluma da 3-5 tane pişireyim. Yesin. O çok seviyor çünkü.
Buzluktan çıkartır çıkartır ona yaparım artık. Ben evden çıktım. Dişlerim kesilecek sanırsam bugün biraz korkuyorum. Ay ya öyle bir de korkunca kendi kendimin tansiyonunu düşürme özelliği gibi bir özelliğim de var. İnşallah tansiyonum düşmez. Diş olunca korkarım ben. Şimdiye kadar tek bir dişçiye gittim. Bütün diş işlemlerimi o hallediyordu. Şimdi bu bayan geçen sefer dişimi çektiğinde iyi çekti. Beni korkutmamak için ne mümkünse yaptı. Bakalım. Geldim. Gireyim şimdi. Böyle yüzüme güneş de böyle vuruyor. <laughs> Oturdum, korkuyorum ama. Neyse işlemim bitsin, görüşürüz. Anestezi yaptılar, şimdi bekliyorum. Uyuştu bile hemencik. Şimdi çıktım dişçiden. İşim bitti çok şükür. Uzun sürdü. Tam 1,5 saati geçti. Oradayım. Üzerine geçici bir diş taktı. Şu anda o diş biraz rahatsız ediyor ama geçici olduğu için çok önemli değil. Birkaç gün sonra da tekrar gideceğim. Sık sık dişçilerde göreceksiniz beni herhalde. Ve evdeyim. Ön kameram benim böyle bulanık mı çıkıyor ne? Anlayamadım yani, böyle bir sanki matlık var yüzümde falan. Bunun ayarıyla aslında böyle çekmiyordu. Neyse anlayamadım. Şimdi ortalığımı toplayayım. Henüz ağzım uyuşukken bir de oradaki taktığı diş böyle girintili çıkıntılı dilim değiyor. Değmesin diye de böyle peltek peltek konuşuyorum. Garip oldu, bir şey oldu. Her neyse çok konuşmayayım o zaman. Hemen yatak odasını bir süpüreyim, salonu bir süpüreyim, mutfağı bir süpüreyim. Yani kısaca bütün evi bir süpüreyim. Sonra ilerleyen saatlerde belki ağrımsızım olur. Hoş olmaz. Kestiği dişin üzerine bir tanesine geçici bir kaplama yaptı. Diğeri açıktı çünkü onda kanal tedavisi varmış. Bir tane de çürük tespit etti. O çürük ağrı yapacak mı, onu temizleyecek de. Ağrı yapacak mı yapmayacak mı bakacak ona. Ona göre de bir kanal tedavisi falan tekrar gerekebilir. Hiç sevmiyorum. Bu diş işini hiç sevmiyorum. Hep başıma geliyor. Neyse. Çok uzatmayayım lafı. Şu işlerimi halledeyim.
Ben güya sabah bu şeyleri, sigara böreklerini sardım ya, buzluğa attım. Dedim ki oğlana çıkarır çıkarır yaparım. Bugün önüne gelen sigara böreği kızarttı. Önüne gelen sigara böreği istedi. Habire çıkardım kızarttım, çıkardım kızarttım. Sabah oğlana biraz yapmıştım. Sonra kıza yaptım biraz. Şimdi eşim istedi tekrar. Yani anlayacağınız buzlukta çok azıcık <laughs> sigara böreği kaldı. Yani değmez bile. Bileydim hepsini sabahtan kızartırdım ben bunları. Böyle parça parça uğraştım. Bir de bu patlıyor da böyle sinir ediyor beni, yağı her tarafa saçılıyor. Şuraya bulaşık selelerinin altı oluyor ya plastik. Zaten duvara sıçrayıp duruyor diye şey yapıverdim. Onu koydum da yağ oraya sıçramasın diye. Bendeki dahiyane fikirler. Şimdi yine sigara böreği kızartıyorum. Akşam oldu neredeyse. Bugün ekmek arası döner yapacağım için acele etmiyorum. Bir tane de ben hurma yiyeyim. Böyle aheste aheste gün geçiriyorum. Bir ara gittim Yeliz'e bir kahve içtim. Çok durmadım ama yarım saatte gittim geldim. Hemen bir kahve içtim geldim.
Evet, onunkileri de kızarttım. Şimdi yesin. Çatalla şalgam suyu da istedi yanına. Şimdi ona götüreyim, o yesin bakalım. Evden çıktım şimdi. <laughs> Akşam da oldu ya. Çocuklar okuldan çıkıyorlar. Eczaneye uğrayacağım. Evde kuvvetli bir ağrı kesici kalmamış. Dişimin uyuşukluğu geçince ağrımaya başladı. Bir de markete uğrayayım. Yoğurtlu ekmeğimizi alayım. Öyle gireyim artık içeriye. Ondan sonra da yemeğimizi hazırlarım artık. Marketten geldim. Aklıma tatlı yapmak geldi. Ay, kurcaladım. Bir tane muzlu puding buldum. Hadi dedim onu yapayım. Aklıma markette gelmedi işte. Evde geldi. Oğlan akşamları otururken tatlı bir şeyler var mı, tatlı bir şeyler var mı falan deyip duruyor benim. Şimdi şunu yapıvereyim, ona yeter. Öyle tatlı bir şeyler var mı derken hani bir tane çikolata ye, yok şerbetli tatlı olsun falan, onları da yemez. İlla sütlü bir şeyler ister böyle. Sabahtan aklıma gelseydi de şöyle bir sütlaç yapsaydım aslında. Bereketli gerçi sütlaçı sevmiyor. Sütlaçı eşim sever, o sevmez. Neyse, bugünlük puding buldum da gidince alayım birkaç paket puding dursun evde. Böyle zamanlarda iyi oluyor. Bu da muzluymuş, kalmış. Ne zamandan kaldı kim bilir. Kurcalarken buldum onu. Pişireyim de kaselere dökeyim hemen. Bugünlerde çok salata tüketir oldum. <laughs> Yine salatamızı da yaptım. Kızımla ben salataya dadanmış durumdayız. Şimdi bize afiyet olsun. Beylere de ne yaptım? Ekmek arası döner yaptım. Mis gibi onlarınki. Neyse, biz salataya talip. Ayaklarımın üzerine basamıyorum. Yürümekten de kendimi alamıyorum. Çok canım yandı ama yine de yürüyüşe çıkmıştım. Artık dönüyorum. Ay, çok uzun yürüyemedim. Şunun sonuçları bir çıksa da öğrensem ne var ayaklarımda. Eve gidince artık onları şöyle bir masaj yapacağım yeniden. Bir de o masaj aletini koyacağım. Azıcık azıcık faydası oluyor ama şuradan geçeyim. Ertesi günü yine aynı. Neyse, videomu da kapatayım. Zaten eve gidince artık bir bardak çayımı alırım yanıma. Ayaklarıma masaj aleti takarım. Otururum. Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve elbette ki abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.